Merhaba dostlar. Bugün sizinle harika olacakken hurdaya çıkan ürünlere bakacağız. Bugüne kadar binlerce ürün çıkmıştır piyasaya ama hepsi tutulmadı tabii ki. Bazıları hurdaya kalktı. Şimdi o kapanan şirketlerin satamadıkları ürünlerin neler olduklarına ve neden kapandıklarına, neden satamadıklarına bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Hatırlarsanız bir zamanlar Google'ın bir gözlüğü çıkacaktı. Hatta bayağı sükse yaptı yani. Normal gözlük gibi ve akıllı bir alet yani. Gündelik hayata çok rahat uyarlanabilir. Hatta ben de merakla bekliyordum. Kullanmayı istiyordum ama olmadı, tutmadı. Peki gelin bakalım Google'ın gözlüğü neden tutmamış? Birincisi yüksek fiyatı. Çıktığında 1500 dolar civarında satılmış ve dolayısıyla hani erişilebilir olmaktan çok uzakta oluyor fiyatı yüksek olunca. İkinci en önemli maddesi gizlilik endişelerini çıkardı abi. Şimdi düşünsene, karşında Google gözlüğünü takan biri var. Abi seni kameraya kayıt mı alıyor? Fotoğrafını mı çekiyor? Ne yapıyor bilmiyorsun. Bu diğer insanlar için de ister istemez büyük bir korkuya yol açtı. Ne ödüğü belirsiz bir durum. Bir de günlük kullanım için yeterince çekici bir alet değil. Tamam, profesyonel ve endüstriyel uygulamaların dışında hani nasıl bir gündelik hayata uyarlayabiliriz bunu? Dolayısıyla benimsenmedi. Batarya ömrü de yoktu. Bir günü zor çıkartıyormuş alet. Ve insanlar hani sürekli çıkartıp şarja takacağı bir de gözlük istemez. Tabi bunun yanında yazılım uygulama desteğinin sınırlı olması ve çok ergonomik olmaması, yani çoğu kullanıcı takılabilirliğini rahatsız edici bulmuş. Tabi bunun yanında işte performans sorunu, pazarlama stratejisindeki sıkıntılar falan fistan var ama en önemli maddeleri bunlar. Güzel gözüktü bu arada. Tutsaydı abi, iyi yapılsaydı çok gideri olan bir şeydi. Zaten bizim beklentimiz de bu. Hani Apple Vision çıktığı zaman ne düşündük biz? Daha ince olsun, bir de fiyatı biraz düşsün, hani o zaman alınır. Ama şu an böyle kaba bir şeyi insan takıp bütün gün dolaşmak istemiyor. Bir de bir garip duruyor yani ister istemez. Benimseyebilmemiz için gündelik hayatımıza gerçekten yerleşmesi lazım. Şu gözlüğün akıllı olması lazım. Juicero diye sanırım öyle telaffuz ediliyor. Meyve sıkacağı. Tamam bak, meyve sıkacağını anlarız değil mi? Yani normal bir robot şeklinde falan, o okeydir ona. Bunların vaadi şu. Evde taze ve sağlıklı meyve suyu yapmayı kolaylaştırıyoruz. Bak burası da okey. Ve biz yüksek teknolojiliyiz dediler. İlk çıktığında çok da ilgi çekmiş bir meyve sıkacağı bu. Baya böyle modern, teknolojik bir alet. Ama başarısız olmasının sebepleri de yine bu teknolojisinin altında yatıyor aslında. Fiyatı yüksek. 400 dolardan falan çıkmış bu. Adam ona 400 dolar vereceğine gider meyve sıkacağını krallar gibi alır yani o. Daha ucuz 1000 tane seçeneği var. En önemli ikinci sorun da özel paketleri olması. Şimdi sen bunun içine normal meyveyi koyup da onu sıktırtamıyorsun abi. Önceden kesilmiş meyve ve sebzelerin özel paketlerini gerektiriyormuş yani bunu kullanmak için. Onu da kendi satıyor çakal. Bu da dolayısıyla çok pahalıya geliyor. Ulan hem meyveyi senden alacağım hem makineyi senden alacağım. Ben sana bağımlıyım. Bir de gereksiz bir teknoloji denmiş. İnsanlar yanında sattığı meyveleri elle böyle sıkarak makineye gerek olmadığını anlamışlar.
Ben bunu kendim sıkabiliyorum. Dolayısıyla demişler ki aleti niye alalım o zaman? Sen bize meyveyi ver. Bu da şirketin itibarına zarar vermiş. 2017'de kepengi indirmişler. Bak bir ara çok popüler olmuş bir ulaşım aracı vardı. Öyle diyebilirim. Segway diye bir şey abi. Normal çift tekerli, sağda solda dolaşabildiği, bayağı bir reklamının döndüğü bir alet. Görünce zaten anlayacaksın. Bunlar başarısız olmuş. Çünkü neden? İlk çıktığı zaman taşımacılığın geleceği falan demişler. Hatta bilgisayar ve internetten sonraki en büyük buluş bu oldu canım. O kadar çıtayı büyütmüşler, yükseltmişler ki hani beklenti çok yüksek olunca ve o beklentinin bir tık aşağısını bile görsek biz insanoğlu olarak değil mi? Yerin dibine sokarız. İkinci maddesi bu bir çözüm değil, bir ürün olarak çıktığı için sıkıntı yaşamış. Ürün çok iyi çalışıyor abi. Çok güzel gidiyor. Da biz bunu gerçekten ne için kullanacağız? Nereye park edeceksin? Nasıl şarj edeceksin? Yolda mı yoksa kaldırımda mı kullanacaksın? Ki birçok şehir bunu kullanıma uygun değil. Yani tam olarak adamların hedef pazarı yok yani. Kime satacaksın abi bunu? Artı şu anki kategorilerden hani scooter mı bisiklet mi hiçbirine uymadığından birçok ülkede yollardan ve kaldırımlardan yasaklanmış. Hani yoldan da kaldırımdan da yasaklanınca tabii nerede gidecek bu alet? Yazık olmuş. Cosmo Communicator diye bir ne desek buna akıllı telefonla mini bilgisayarın karışımı bir şey çıkartmışlar. Yani amaçları bu ikisini birleştirmek. Ama tabii başarısız olmuş. Genelde zaten çoğu hedef kitleyi bulamadığı için kaybediyor. Burada da niş bir pazarı var. Aradıkları müşteri fiziksel klavye ve çok fonksiyonlu cihaz arayan bir kitle ki bundan da az olduğu için oradan bir kaybetmiş. Fiyatı yüksekmiş, ondan kaybetmiş. Yazılım ve uyumluluk sorunları çekmiş. Akıllı telefon pazarında tabii bunu tokatlamışlar. Neler neler var hani biliyorsunuz. Yani Samsung var, Apple var falan, bunu hiç etmişler yani. Ki tüketicilerin de akıllı telefondan beklentileri değiştiği için bu arada kaynamış. Biliyorsunuz akıllı telefondan beklentilerimiz çok fazla. Kozmocuğuma yazık olmuş yani. Geldiği gibi gitmiş. Dünyanın en saçma pazarlanan ürünü olabilir. Hula Chair diye bir ürün. Hula sandalye işte. Şimdi hareket eden bir koltuk. Ama nasıl hareket ediyor? Bak şu an böyle hareket ediyor. Sloganları da şey yani böyle otururken egzersiz yap. Malatya'da 4.2'lik deprem olmuş da şimdi. Ben hissetmedim. Muhtemelen şu an böyle hareket ettiğim için hissetmedim ama bildirim sesine bak ya. Ürktüm. Şimdi bu sandalye otururken egzersiz yapmayı sunsa da pratikte pek mümkün olmuyor. Bunun örneğini de göstereceğim hatta video olarak. Denenmişi var. Masa başı aktiviteleri yaparken kullanımı çok zor ve dikkat dağıtıyor. Bir iş yapacaksın hem de böyle seni sürekli döndürecek bir şey. Çok da olası değil. Bir de fiziksel faydaları konusunda ikna edici olamamışlar. Yani sağlık ve fitness üzerinde gerçekten bir etkisi olduğuna dair yeterli bilimsel kanıtları yokmuş. Maliyeti yüksekmiş. Bir de pazarlama yapamamışlar yani. Bunu şirketlere sattığını düşünsene. Yani şirketteki bütün personellerin bu şekilde çalıştığını düşün. Efendim? Evet geldi. Yavrum mallar gelmiş, o malları bir içeri al.
DeLorean DMC diye bir araç var. Aracı görünce zaten anlayacaksınız nereden tanıdığınızı, nereden bildiğinizi. Geleceğe Dönüş diye bir film. Yani çoğumuz izlemişizdir. Oradaki araba. Bu film serisi inanılmaz popüler oldu. Çok izlendi. Oradan aracı herkes tanıyor ve herkes sahip olmak ister değil mi? Bu da batmış olanlardan. Bu araç neden çok satmadı? Birincisi yüksek üretim maliyeti. Özellikle paslanmaz çelik gövdesi dolayısıyla ve böyle kanat kapıları var ya bunun yukarı doğru açılan. Çok dikkat çekici olsa da maliyet çok yüksek. Dolayısıyla üretim sıkıntı yani. Performans sıkıntısı. Şimdi böyle bir filmden sen yavaş giden bir araba ister misin? İstemezsin. Ama kullanıcıların beklentileri yüksek hız, motor gücü. Bunları da yeterince karşılamadığı için adam zaman aralığında atlıyor arabayla. Gerçek hayatta da bir hız beklentisi olur. Satış fiyatı çok yüksek. Bir de tam böyle ekonominin durgun olduğu zamana denk gelmiş araç. Dolayısıyla satamamış. Ama güzel, güzel araba. Evet, yine çok saçma bir alet. QCAT diye. Bu 2000'li yılların başında tanıtılmış. Amacı şey böyle basılı medyadaki dergilerin bilmem nelerin barkodlarını tarayıp internet üstündeki ilgili içeriklere yönlendiren bir aparat. Bilgisayara takıyorsun tabii. Böyle mobile falan değil. Ama işte başarısız olma nedenleri tipinden dolayı değil. Evet, tipi biraz şey garip ama onu yok eden o değil. Güvenlik endişesi var bir kere. Sen şimdi bununla taratıyorsun ama neleri tarattığını depoluyor. Senin kullanıcı verilerinle, kullanıcı bilgilerini eşleştirerek öyle depoluyor. Bundan dolayı bir endişe olmuş. Kullanım alanı kısıtlı. Her gördüğün barkodu okutamıyorsun. Sadece anlaşmalı oldukları, kendi belirledikleri barkodlar var okuyabileceğin. Kullanman için bilgisayar şart. İlla bir bilgisayar olacak. Böyle marketlerdeki barkod okuyucu gibi bir şey değil bu. Bu bayağı kişisel bir alet o zaman çıkmış. Bir de tabii teknolojik ilerlemeler. Yani bu alet çıktıktan kısa bir süre sonra QR kodları çıkmış. Akıllı telefonlar ilerlemiş falan. QCAT QQ. Bir de böyle çok büyük beklentilerle patent alınan, yapılan böyle değişik icatlar olur bilirsiniz mesela. Nubrella da bunlardan bir tanesi. Eller serbest şemsiye kullanımı. Bunun çok basit versiyonları var. Kafaya takıyorsun. İşte buradaki bu şemsiye çok sağlam bir yapıya sahip. Böyle uçup gitmiyor ya da ters dönmüyor falan. Yani bayağı sağlam yapmışlar. Daha büyük ve sıra dışı görünüyor. Ki kaybetmesinin sebebi de bu. Daha büyük ve sıra dışı görünmesi. Normal kamu alanlarında insan bununla dolaşmak istemiyor. Bu daha çok böyle dağcılara falan gidecek potansiyelde bir şeymiş gibi. Yani gündelik hayata uyarlanamadığından pazarı çok küçük olduğu için orada bir kaybetmiş. Tabii maliyeti falan da çok yüksek. Güzelim şemsiye hiç olmuş öyle. Smell-O-Vision diye bir şey çıkmış zamanında. Haberini yapmıştım galiba size. Şimdi bunların amacı sinema salonlarına koku getirmek. Sen bir film izliyorsun. Filmde bir sahne var. Örnek veriyorum. Gül bahçesinden geçerken bir anda sinema salonunun gül kokusuyla dolduğunu, taştığını düşün. Bu firmanın amacı da bu. Hatta 1960'larda bunu yapmayı planlıyorlar. Bunu tekrar yeni günümüze yakın zamanda da yapmayı planlayan bir firma vardı. Onun akıbeti de aynı olmuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü bak birkaç sebebi var. Birincisi, sen sinema salonuna bu kokuyu, o anda vermen gereken kokuyu verdin. Sinema salonunun tamamına nasıl vereceksin bu kokuyu? Bir. Sıradaki sahnede başka bir kokuya geçmen gerektiğinde o sinema salonundaki kokuyu temizleyip yenisini nasıl tekrar ulaştıracaksın? İki. Bir de bütün izleyicinin, yani bütün insanların koku anlayışı bir değil ki. Yani bazısının aldığı kokuyu başkası farklı alabiliyor. Buradan da bir Handikap. Sınırlı kullanımı var. Ona uygun filmler yapılması gerekiyor ya da ona uygun film içeriklerinin çok olması lazım ki sen bu pazardan ekmek ye. Dolayısıyla yiyememiş. Batmış. Bir de bunun bilgisayar versiyonu var. iSmell. DigiSense diye bir yer tarafından geliştirilmiş bu. Burada amaç bilgisayara bağlıyorsun. Bilgisayar aracılığıyla kokuları deneyimliyorsun. Bu biraz daha belki ulaşılabilir geldi bana. Daha mantıklı gibi. Yani koca sinema salonu ve o piyasaya hükmetmektense. Ama yine bu da kabul görmemiş olan buluşlardan birisi. Şimdi maliyeti yüksek. Bu zaten şu ana kadar battığından bahsettiğim bütün firmaların ortak yönü farkındaysanız maliyet. Şimdi piyasaya sürülmüş ama pazar buna hazır değil abi. Sen bunu çıkardın ama buna uygun uygulamalar var mı? Bunu nasıl kullanacaksın? Şimdi birçok tüketici bunu bir tercih etme konusunda bir düşünceli. Yani koku konusunda gerçekten böyle bir ihtiyacımız var mı? İlginç ürünler kategorisine konulabilir. Günlük hayatta böyle kullanırken aa bakın böyle bir şey varmış diyebilirsin ama gerçekten ihtiyaç var mı? Para şokomel yani. Şimdi pratik uygulamaları, kullanım senaryoları çok kısıtlı olduğundan bir de koku hani görsel ve işitselin yanında daha zayıf bir iletişim aracı olarak gözüktüğünden potansiyel kullanımı sınırlı bulunmuş. Hatırlarsınız Clippy diye bir şey vardı. Bir ataç vardı ya böyle gözleri kocaman. Microsoft'ta hani böyle Word belgesi falan açtığımızda böyle lök diye karşımıza çıkan. Keyifliydi yani, ben severdim o animasyonu. Ama o da mesela kullanıma sunulmuş ve gerekli tepkiyi almadığı için de kullanımdan kalkmış bir şey. Bu tabii kullanıcılar tarafından rahatsız edici bulunmuş. Düşünsene bir belgede bir işle uğraşıyorsun, bir şey yapıyorsun. Tak tak çıkıyor. Küçük sevimli duruyor ama bir yerden sonra tabii rahatsız edici hale geliyor. Sunduğu yardım ve öneriler de çok sınırlı. Gerçekten ihtiyacını karşılayan öneriler de bulunmuyor çoğu zaman. Ve birçok kişi de bunu irite edici tip olarak görmüş. Bence tatlıydı. Kullanıcıların da ihtiyaçlarını karşılamadığı için Microsoft bunu kaldırmış kullanımdan. Ama işte o karakterin olduğu o karşılık gelen zamanlar çok güzel zamanlardı. Hey gidi. Petrak diye bir şey çıkmış. Fenomen olan şeyler olur ya. Bu Petrak da onlardan biri. Gerçek bir kayayı, taşı, evcil hayvanın belliyorsun. O şekilde kullanıyorsun evde. 1970'lerde kısa süre popüler olmuş bu. Yani nasıl evrelerden geçtik görün işte. Bu bir moda trendiymiş. Dolayısıyla geçici. Hani insanların ilgisi bir şeye yükselebiliyor, sonra başka bir şeye kayıyor. Ki bir gündem bizde biliyorsunuz 3 gün 5 gün. Yani dünya genelinde olan bir şey bu. Çoğu insanın ilgisi bir yere çok sabit kalmıyor. Ürün çeşitliliği sınırlıymış. Tabi burada sınırdan bahsedilen konsepti çok basit. Taklit ürünleri çok çıkmış. Tahmin edersiniz yani yapımı çok zor olmadığından şu an dışarı çıkıp gezdim 2 dakika ben de yaparım. Bir de ilgi başka yönlere kaydığından kaybetmişler. Taş şeklinde bir evcil hayvanı nasıl kaç tane satabilirsin ki taşla? Adamlar ekmeğini taştan çıkarmış yani. Çok saçma oldu. Şimdi Flowbee diye bir ürün çıkarmışlar. Ürünün amacı şey, senin saçını vakumluyor ve kesiyor. Saç tıraşı yapıyor yani bir nevi. Vakumlu saç tıraş makinesi gibi düşünün. Bu arada bu da 1980'lerin sonlarında çıkmış ki 1980'lerin sonu herhalde bu işleri patladığı dönem olsa gerek. Şimdi kısıtlı fonksiyonelliği var. Yani her saça, her şekle uygun değil. Dümdüz belli bir konsepte kesebiliyorsun saçını sadece. Kalitesi ve profesyonelliği yüksek değil. Süpürgenin hortumuna makas takmışın gibi düşün. Maliyet çok yüksek. Dolayısıyla tutmamış abi. Bir de böyle bir ürünü kim evinde ister ki yani? Hani ne yapacaksın ki bunu?
Gördüğünüz gibi birbirinden enteresan, abuk subuk, bazıları mantıklı ama tutmamış ürünler bunlar. Ben elimden geldiğince verimli bir şekilde bunları size aktarmaya çalıştım. Hani neden batmışlar, neden çıkmışlar. Bu arada bu da bir seri haline gelebilecek videolardan. Biliyorsunuz ben de seri çok. Piyasada gerçekten çok fazla ilginç ürün var. Çıkmış, tutmamış, hala çıkmış ve tutmayan. Mesela Apple Vision tutacak mı, tutmayacak mı? Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacımız var mı? Gibi sorgular. Mesela bu ileride bir belki de 5 yıl sonra Apple'ın tutmayan cihazı falan da denilebilir. Veya bunu çok geliştirirler. Böyle bir gözlük kıvamında gerçekten inceltirler, şey yaparlar. O zaman çığır açarlar tabii. Ama şu an için alınacaksa eğer böyle bir şey, ben olsam Quest 3'ü falan alırdım yani gidip de. Niye böyle bir 150 bin lira para kıyayım yani. Işık konusunda bir sıkıntı yaşadım ben galiba. Video boyunca arada ışık gidip geldi. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umuyorum bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Özellikle böyle reklam kısımlarını bundan sonra başını sonunu belli edeceğim. Reklam görmeyeyim diye premium'u geçen arkadaşlar oluyor. Ona rağmen hani reklam görebiliyorsunuz, böyle tanıtım görebiliyorsunuz video içerisinde. Çünkü biz bu şekilde kazanç sağlıyoruz. Ben de başını sonunu bir şekilde belli edip aynı zamanda zaman aralığı verip de koyuyorum reklamları. Siz de bu sayede hani hoşunuza gitmezse, reklam ilginizi çekmezse tak diye atlayabilin diye. O zaman yeni bir videoda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.